Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldim ve sizler için temel gıda ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var. Hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım yeni fiyat ve güncel fiyatları nelermiş hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, göstereceğim ürün şöyle zümrüt e, muş beyaz küp şekerleri var. Bunlar beş kilo oluyor. E, fiyatları ise yüz on dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Anadolu Mutfağı'nın Osmancık pirinci var. Bu da beş kilo oluyor. Fiyatı yüz kırk iki lira. Yine Anadolu Mutfağı'nın iki buçuk kiloluk pilavlık e, bulguru var. Fiyatı otuz yedi lira. Evet, burada ise Anadolu Mutfağı'nın e, pilavlık bulguru var arkadaşlar. Bu şekilde. Fiyatı on beş lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, Anadolu Mutfağı'nın e, şöyle mercimeği var. Bunlar da bir kilo, fiyatı yirmi iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, Anadolu Mutfağı'nın şöyle esmer e, köftelik bulgur var. Bunlar da bir kilo, fiyatı on beş lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, Anadolu Mutfağı'nın şöyle köftelik bulguru var. E, bunun da fiyatı on beş lira elli kuruş bir fiyatı var. E, Anadolu Mutfağı'nın Dermason fasulyeleri var. Şu şekilde göstereyim. Bunlar da bir kilo, fiyatı otuz altı lira. Evet, Anadolu Mutfağı'nın esmer pilavlık bulguru var arkadaşlar. Ee, bunun da fiyatı on beş lira elli kuruş bir fiyatı var. Bunlar böyle bir kiloluk oluyor. Yine Anadolu Mutfağı'nın kırmızı mercimeği var. Ee, bu iki buçuk kilo oluyor. Fiyatı elli beş lira. Anadolu Mutfağı'nın yerli pirinci var. Bu şu anda indirimde arkadaşlar, bilginiz olsun. Ee, iki buçuk kilo. Fiyatı ise altmış yedi lira elli kuruştan altmış dört lira yirmi beş kuruşa düşmüş. Anadolu Mutfağı'nın baldo pirinci var. Bu da bu şekilde arkadaşlar. İri taneli iki buçuk kilo. Fiyatı ise seksen altı lira. Evet, burada ise Anadolu Mutfağı'nın Osmancık pirinci var. Ee, bu da iki buçuk kilo, fiyatı ise yetmiş iki lira elli kuruş. Anadolu Mutfağı'nın ithal pirinci var arkadaşlar. Bu da iki buçuk kilo, fiyatı kırk yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, Anadolu Mutfağı'nın baldo pirinci var. Evet, bu da bu şekilde. E, fiyatı otuz altı lira. Bunlar bir kilo oluyor. Evet, burada ise Anadolu Mutfağı'nın şöyle e, Osmancık pirinci var. Bunun da fiyatı otuz bir lira arkadaşlar. Anadolu Mutfağı'nın ithal pirinci var. Bu da bir kilo, fiyatı on dokuz lira elli kuruş. Evet, burada ise Anadolu Mutfağı'nın barbunyası var. Bu da bir kilo, fiyatı elli üç lira. Anadolu Mutfağı'nın şöyle yeşil mercimeği var. Şöyle göstereyim sizlere. Ee, bunların da fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var.
Evet, burada ise şöyle nohut var arkadaşlar. Anadolu Mutfağı'nın nohutları e, fiyatı otuz bir lira elli kuruş bir fiyatı var. Anadolu Mutfağı'nın aşurelik buğdayları var. Bunlar da bir kilo, fiyatı ise on altı lira elli kuruş. E, burada ise Anadolu Mutfağı'nın cin mısırları var. Fiyatları dokuz lira elli kuruş. Evet, burada ise Anadolu Mutfağı'nın Yasemin kokulu pirinçleri var. Şu şekilde göstereyim. Bunlar da fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise e, Anadolu Mutfağı'nın kırık pirinçleri var. Bu şekilde arkadaşlar, fiyat on dokuz lira elli kuruş. Anadolu Mutfağı'nın şöyle yerli pirinci var. Onu da göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları yirmi sekiz lira elli kuruş. Bunlar da bir kiloluk oluyor. Evin markasının ayçiçek yağları var. Bunlar da iki litrelik oluyor. Fiyatı altmış dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Evin markasının ayçiçek yağları var. Bunlar da beş litrelik, fiyatı yüz otuz dört lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Ee, Evin markasının bir litrelik ayçiçek yağları var. Fiyatı otuz yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise Leo markasının natürel sızma zeytinyağları var. Ee, iki litrelik fiyatı yüz doksan beş lira. Leo e, yemeklik zeytinyağları var. Bunlar da iki litrelik, fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. Evet, burada ise Hindistan cevizi yağı var. Ee, bu da bu şekilde yüz elli gramlık, fiyatı elli altı lira. Komili natürel sızma zeytinyağları var. Bunlar da bir litrelik, fiyatı yüz elli beş lira. Leo markasının e, natürel sızma zeytinyağları var. Fiyatları doksan dokuz lira. E, Leo markasının yemeklik e, zeytinyağları var. Fiyatı doksan üç lira. Komili yemeklik e, zeytinyağları var. Fiyatı yüz otuz yedi lira bir fiyatı var. Evet, burada ise saf yağ var arkadaşlar. Ayçiçek yağı. Bunlar da dört litrelik, e, fiyatı yüz kırk liradan yüz otuz sekiz liraya inmiş. Burada ise Leo markasının natürel sızma zeytinyağları var. beş litrelik fiyatı dört yüz otuz yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Evin markasının mısır yağları var. Ee, bunlar da beş litrelik, fiyatları yüz altmış, e, yüz yetmiş lira bir fiyatı var. Evet, burada ise piyale unlar var. Ee, bunlar da beş kilo, fiyatı elli üç lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise muhallebilik kadayıf var. Ee, iki yüz gramlık fiyatı ise on beş lira. Sinalgil glutensiz unlar var. beş yüz gramlık fiyatı otuz üç lira. Piyale bu tam buğday unu var. Ee, bunu da iki kilo oluyor. Fiyatı otuz dört lira. Piyale baklavalık böreklik un var. iki kilo fiyatı ise yirmi iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise esmer şeker var. Altın küp esmer şeker beş yüz gramlık fiyatı otuz yedi lira. Evet, burada ise altın küp e, tek sarımlık E, küp şekerleri var. Fiyatı kırk beş lira elli kuruş. Evet, burada ise altın küp, küp şekerleri var. Bunlar da bir kilo. Fiyatı yirmi dört lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Burada ise altın küp, küp şeker, e, toz şekerleri var arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bunların da fiyatı kırk yedi lira. Bunlar iki kilo oluyor. Evet, burada ise beş kiloluk e, şeker var. Toz şeker. Bunlar da altın küp toz şekerleri. Fiyatları ise yüz beş lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Lipton Doğu Karadeniz çayları var. Fiyatları seksen beş lira. Lipton Yellow Label çayları var. Bunlar da bir kilo oluyor. E, fiyatları ise doksan sekiz lira elli kuruş. Çaykur markasından e, Filiz çayları var. Bir kilo fiyatı seksen beş lira. Çaykur e, Rize Turist çayları var. Fiyatı yetmiş dokuz lira elli kuruş. Tiryaki çayları var. Çaykur markasının e, bunlar da bir kilo fiyatı yetmiş yedi lira elli kuruş. Lipton'un e, şöyle demlik poşet çayları var. Bunlar da yüzlü olarak satılıyor. Fiyatı seksen iki lira. Deren markasının bergamot aromalı demlik poşet çayları var. Bunlar da kırk sekizli olarak satılıyor. Fiyatları yirmi iki lira elli kuruş bir fiyat var. Burada ise Deren markasının beş yüz gramlık çayları var. Fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş. Deren markasının tiryaki siyah çayları var. Ee, bir kilo fiyatı elli iki lira elli kuruş. Burada ise harman çayları var arkadaşlar. Ee, Deren markasının bir kiloluk fiyatı ise kırk dokuz lira elli kuruş. Deren markasının e, çayları var bu şekilde. Bunların da fiyatları elli lira elli kuruş bir fiyatı var. Ee, burada ise Çaykur markasının Rize Turist çayı var. beş yüz gramlık fiyatı ise kırk iki lira. Ee, burada ise Çaykur markasının kamelya çayları var. Bunlar da beş yüz gramlık fiyatı kırk lira. Ee, Çaykur markasının Tiryaki beş yüz gramlık çayı var. Fiyatı kırk lira elli kuruş. Çaykur markasının Filiz çayı var. Fiyatı kırk yedi lira. Altınbaş çayları var. Ee, elli iki lira. Deren markasının bergamot aromalı çayları var. Fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş. Deren markasının e, Seylan çayları var. Bunlar da dört yüz gramlık fiyatı ise seksen yedi lira e, elli kuruş. Akbar markasının e, paket çayı var. sekiz yüz gramlık fiyatı ise yüz elli lira. Deren markasının tomurcuk bergamot aromalı çayı var. yüz gram fiyatı on bir lira. Tomurcuk çayı var. Çaykur markasının fiyatı yirmi üç lira. Evet, burada ise Lipton Yellow Label çayları var. Bunlar da yüzlü olarak satılıyor. Fiyatı seksen iki lira. Deren markasının E, demlik poşet çayları var. Bunlar da yüzde olarak satılıyor. Fiyatı kırk üç lira. Deren markasının fincan poşet çayları var. yirmi beşli. Fiyatı ise on bir lira elli kuruş. E, Lipton Yellow Label çayları var. yirmi beşli. Fiyatı otuz dört lira bir fiyatı var. Burada ise Doğu Karadeniz çayları var. yirmi beşli poşet, e, fiyatı yirmi altı lira elli kuruş. Lipton'un e, bergamot aromalı çayları var. E, fiyatı otuz dört lira. Burada ise fincan poşet çayları var. Deren markasının fiyatı on bir lira elli kuruş. Evet, burada ise Altınbaş Çaykur e, demlik çayları var arkadaşlar. Bunlar da kırklı olarak satılıyor. otuz liradan yirmi beş liraya düşmüş. Yemeli Türk kahveleri var. Bunlar da yüz gram, fiyatı on yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise Of Çay efsane çayları var. Bunlar da yetmiş dört lira elli kuruş. Bunlar da bir kilo. Akbar markasının sekiz yüz gramlık bu şekilde çaylar var. Fiyatı yüz elli lira. Ee, burada ise şöyle Nescafe ayrılmaz ikili bu şekilde e, kahve ve kahve beyazlaştırıcı var arkadaşlar. Bunlar da şu anda indirimde yüz yirmi üç liradan seksen dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet, burada ise Nescafe Sumatra kahvesi var. Fiyat ise elli beş liradan otuz beş liraya düşmüş. Nescafe damak ikisi bir arada, fiyatı yüz yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Of Çay hazine demlik e, poşet çayları var. Bunlar da otuzlu olarak satılıyor. Fiyatları ise elli beş lira. Karali markasının dem, e, demleme çayları var. Fiyatı yirmi iki lira elli kuruştan on dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.